Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halımızı soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi asan veç ile yuvanlara selam olsun. Azrail alır canımız, kurur damarda kanımız, yayılacak kefenimiz, saranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, kanlı yaşla doldu gözü. Bilmeyen, bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.